Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çok güzel bir konuya değineceğiz arkadaşlar. Yine bir Clash of Clans'ın forum sitesinde çok güzel bir güncelleme haberine benzer bir spoiler gördüm. Dedim hızlı bir şekilde sizlere paylaşmak istiyorum bunu. Ve aynı zamanda arkadaşlar bir sürü yeni etkinlik geldi. Bugün etkinliklerinden arkadaşlar en önemlisi zaten bir taşla ordu güçlendirme geldi ve bu dört gün, üç gün yirmi saat sürecek arkadaşlar. Normal şartlarda dört gündü. Ben biraz geç çekiyorum. Şimdi aynı zamanda bunun da bitmesiyle birlikte yeni sezona çok güzel girecek arkadaşlar. Bu bir taşla ordu hızlandırma bitecek, bunlar bitecek falan. Yeni sezona çok güzel girmeyi düşünüyor Supercell. Onun da bilgisini vereyim. Şimdi lafı çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Bu güncelleme haberini şu an ekranda yansıtmışımdır, görüyorsunuzdur. Bu haber arkadaşlar yan köyde inşaatçı köyüne bir yeni karakterin çok yakından tanıdığımız ve Clash Royale'de de arkadaşlar Supercell'in diğer oyunu olan Clash Royale'den de bildiğimiz e, bebek ejderin elektro hali, yani elektro bebek ejder oluyor arkadaşlar. Elektro bebek ejderi e, geleceği söyleniyor. Sizce ne düşünüyorsunuz? Elektro bebek ejder gelir mi? Bence ben bunu ana köyü gelselerdi daha güzel olurdu. Çünkü burada göstereyim. Şuradan göstereyim bu inşaat halinde. Burada görüyorsunuz arkadaşlar normal ejderimiz var. Bir de bu normal ejderin bebek ejderi de mevcut arkadaşlar. Bu bebek ejder Clash Royale'de de mevcut, onu da belirteyim. Ancak elektro ejder de var arkadaşlar. Bebek elektro ejder. Hani Clash of Clans'ta yok, geleceği söyleniyor ve gelme ihtimali de yüksek olan bir karakter, bir asker arkadaşlar diyebilirim. Yani siz ne düşünüyorsunuz? Bence gelebilir. Bu arada size birkaç şey daha göstereceğim arkadaşlar, lafı çok uzatmadan. Şuradan clash tuber nokta com'a yani web siteme girdiğim zaman şurada analitik bölümüne girmek istiyorum. Yani dünden beri iki bin tane kullanıcı web sitemizi ziyaret etti ve çok güzel geri dönüşler aldım. Hepinizin, hepiniz için çok teşekkür ederim. Konuşamadım bir an heyecanda. Hepiniz için çok teşekkür ederim. Aktif kullanıcı sayısını görüyorsunuz, sürekli değişiyor. Giren çıkanlar ve kimlerin nereden girdiğini, şunu bir resetleyelim arkadaşlar. Kimlerin nereden girdiğini, ne yaptığını, her şeyi çok güzel bir şekilde görebiliyorum Google Analytics sayesinde. Sizlere de göstereyim kimler nerelerden girmiş diye. Şimdi sitede on dört tane aktif kullanıcımız var. Bunların hangi sayfalarda gezinebildiğini görebiliyorum. Ve şurada arkadaşlar bir tane Hamburg'dan giren kullanıcımız var. Burada arkadaşlar kimmiş? Ankara'dan altı tane kullanıcı var. Şu an için İstanbul ve Bursa'dan girenler var. Osmaniye'den giren var. Yani İzmir'den giren var ki bu videoya girmeden önce ben e, gösterecektim. Bakü'den üç dört kişi giren vardı. Şu an Bakü'den, Azerbaycan'dan giren yok. Bak yeni bir kullanıcı geldi, gördünüz mü? Ee, İzmir'den iki kişi daha girdi. Yani hangi şehirden beni izliyorsunuz arkadaşlar? Onun bilgisini de verirseniz çok mutlu olurum. Merak ettim kimler beni nerelerden izliyor. Ve aynı zamanda arkadaşlar birazcık web sitemi kurcaladığınız zaman tek köy düzenlerinden ibaret olmadığını da göreceksiniz. Burada haritalarımız var. Haritalarda mesela örnek veriyorum, kafadan atıyorum. Şu an öne çıkanlar bunlar. Burada yanda haritalarımız daha mevcut arkadaşlar, görüyorsunuz. Mesela hesaplaşma haritasına girelim. Biraz da web sitemden size bahsetmek istiyorum. Burada güvenlik merkezi var mesela. Şuradan biraz aşağı indiğimiz zaman diğer haritalarda görüyorsunuz. Ufak şarampol, bolluk ve kıtlık, Burada hazine avı, mesela ıssız şelale gibi diğer haritalarımızda mevcut arkadaşlar. Her haritayı burada görebilirsiniz ve her haritanın arkadaşlar kendine uygun karakterleri Jackie, Pam, Carl, Rosa, Genie, Dynamike gibi karakterlerin mesela tekli giriyorsanız bu karakterler bu haritanın en uygun karakterleri. Eğer takımlı giriyorsanız da burada takımlı mesela Bo Jackie, Rosa Jackie, Emz, Rico, Bull gibi mesela karakterlerin bu haritada daha iş, iş yapacağını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani tek köy düzenlerinden ibaret değil, bunu da belirteyim. Ha, köy düzenlerinde de mesela göstermek istiyorum. Şu anki hesabım hangi hesaptayız lan biz? Köy binası on iki hesabındayız. on ikilere girelim arkadaşlar. Mesela ne eksiğimiz var? Savaş üssü eksiğimiz var. Yani bir tane klan savaşı üssü ekleyebiliriz. Mesela hemen açıldı zaten. İlk başta klan savaşı üsleri geliyor. Şöyle en aşağı indiğimiz zaman arkadaşlar biraz daha aşağılara indikten sonra ikinci sayfaya geçiyoruz. Orada normal ana düzenlerimiz mevcut arkadaşlar. Onu da göstereyim. E-sport düzenlerinden sonra geliyor bu arada. O köy binası on ikinin e-sport düzenlerinden sonra köy binası on, mesela on ikiler için on, on tane düzen paylaştım. Burada normal düzenler de mevcut arkadaşlar. Hepsinde aynı sistem işliyor. Önce klan savaşı düzenleri geliyor, sonra normal düzenler geliyor ve bunları aşağıdan görebiliyorsunuz. Ben şimdi klan savaşı düzenlerine bakmak istiyorum. Köy binası on ikiler için e-sport oyuncularının düzenlerini bulmuştum. Şöyle biraz aşağı ineyim. Şu düzen aslında iyi. Ben bunu direkt alacağım arkadaşlar. Aşağıda kopyalama linkleri mevcut, görüyorsunuz. Buradaki kopyalama linklerinden alabiliyorsunuz. Hemen o beğendiğimiz düzene geliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi linke bir defa tıklamanız sizi otomatikman oyuna yönlendirecektir. Ve savaş üstüne direkt istediğiniz gibi yapıştırabilirsiniz. Şuraya yapıştıralım mesela. Ve direkt istediğiniz gibi yapıştırabilirsiniz. Şuradan da bunu atalım abi bir tane. Hatta şuraya bir atabiliyorduk değil mi? Şunu da at gitsin, önemli değil. Kaydet diyorsunuz ve hızlı bir şekilde düzeni kaydediyor ve etkin olarak ayarlayıp arkadaşlar kullanabiliyorsunuz. Yani çok basit ve pratik bir kullanımı var. Birazcık kurcalamanız gerekiyor. Web sitesi içerisinde biraz zaman ayır-, ayırırsanız çok güzel şeylerin olduğunu göreceksiniz. Ve geri dönüşlerinden en güzellerinden bir tanesi de bu inşaatçı düzenlerinin arkadaşlar. İnşaatçı düzenleri de gelecek web sitemde, onu da belirteyim. Şimdi bu hemen şuraya bir gel abi kışla bölümüne. Bu bebek ejder olayı da gelecek arkadaşlar. Ben, ben şimdiden spoiler'ımı da vereyim. Bu da hani ne zaman geleceği kesinlikle belli değil ama gelmesi bekleniyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Aynı zamanda bir taşı hızlandırma var. Ben bunu bir kullanmak istiyorum. Bir taş. Abi bir taş ya. Tüm kışlaları bir taşı hızlandırıyorsun. Ordular da dahil mi? on numara. Ordular da dahilmiş arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde buradan, e, şeyleri hızlandırayım. Fabrikaları hızlandırayım. Gayet güzel. Şimdi buradan on saniye çıkacak hızlı bir şekilde ve ve ve, ve eksiğimiz ne var biliyor musunuz? Eksiğimiz yok. Eksiğimiz sadece iksir var. İksire saldırıp saldırıp iksire yönelik saldırılar yaparsak çok daha güzel olur. Bir an konuşamadım. Oruçluyum bazen açlıktan arkadaşlar, cümleleri toparlayamıyor, toparlayamıyor biliyorum. <laughs> Konuşamıyorum. Hemen hızlı bir şekilde isteklerinizi de kabul edelim. Bu arada gelen arkadaşlık isteklerini kabul ediyorum. Onu da bilgisini vereyim. Kesinlikle şu an elektrolarım olsaydı bu köyü affetmeden dalardım ancak okçu barbarla kesinlikle oradan yüz bin lira bile alamayız. Of, altına bak.
Abi elektrolarım olsaydı buna da affetmeden dalardım. Abi şu an çok güzel ganimetler çıkıyor. Bakın beş yüz binin altından ganimet çok az çıkıyor. Bak altı yüz bin de çıktı. Ben buna dalamıyorum ve içim acıyor, içim acıyor. Abi troll köy çıkarırsan eğer bir düşünürüz dalıp dalmama konusunda. Ama şu an için troll köy çıkarmıyor. Of. Abi çıkardı. <laughs> Duvarların hepsi bir seviye ama ben buna dalacağım. Hiç affetmeyeceğim abi. Nasıl dalayım? Şöyle. Bırak okçu barbarları. Bırak hemen hızlı bir şekilde şunları bırak. Abi şunu da bırak. Keşke şeyi bıraksaydım be. Neyse kral, kraliçe, büyük koruyucu. Şunları bırak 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 bırak. Güzel. Şuraya bir öfke büyüsü atmak istiyorum. Güzel, içeriye gir, içeriye gir, içeriye gir, içeriye gir, gayet iyi. Şu barbarları bırakana, abi askerleri bırakana, bırakana kadar ben zaten yoruluyorum. Tamam. Abi şuraya bir öfke büyüsü de at. Bak çok ciddiyim, öfke büyüsünü at. Büyük koruyucuyu kullan. Şuraya bir öfke büyüsü daha kullanacağım. Yani alabildiğimizi almaya çalıştık. Tabii yeterli değil. Kesinlikle yeterli değil. Abi hemen ejder ordusuna dönmem lazım. Kışlaların bittiği gibi okçu barbarla yani sadece iksir alabildik burada. İksir de ne kadar işimizi görür? Yani görür de o kadar da işimizi görmez arkadaşlar. İsteğimi tekrar yollayacağım. Buradan ee, tokmak diyelim arkadaşlar. Tokmak gelirse güzel olur en azından. Hızlı bir şekilde bir saldırı daha yapalım. Bu arada ne var? Ne bitiyor? Ne bitiyor? Gayet güzel. bir saat üç dakika sonra bunlar da bitecek arkadaşlar. Bunları yarın toparlayacağım ben. Şimdi sevgili dostlar burada çok güzel bir ölü köyümüz var. Biz bu ölü köyü bir yardıralım. Şöyle bir barbar okçu barbar okçu diye. Yakın zamanda şu orduyu bir toparladıktan sonra arkadaşlar değişik saldırı türlerine geçmek istiyorum bu troll köyde de. Yani duruma göre bakacağım artık. Şu an için okçu barbara yüklenmek biraz daha mantıklı gibi geliyor bana. Şöyle şunları al abi. Güzel, şurayı da alalım. Şuradan yolla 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 hızlı. Lan okçuyu seç. Okçuyu seçemedik bir an. Şuradan bakalım alabilecek miyiz? Şunları bir alalım. Okçulara yolla. Güzel, alamadığımız ne kaldı? Şu an için hiçbir şey yok. O yüzden direkt şuradan bir yardıracağım. Oradaki kare iksirlerin hepsini almak istiyorum arkadaşlar. Hatta ben gümbür gümbür de girmek istiyorum. Şuradan okçu. Şunları yolla. Yolla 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 yolla. Hızlı bir şekilde şuraya bir dondurma büyüsü. At abi bunları.
Güzel, içeriye doğru çok güzel bir yol açtık. Onu da belirtmek istiyorum. Yalnız fena gitmedik bak. Şuradaki kara iksirin olduğu yeri de alabilirsem çok güzel olacak benim için. Şuraya bir dondurmayı çak. Hop. Aldık. Kraliçe nereye vuruyor şu an? Kraliçeyi bulamadım ya. Tamam kraliçe abi oradaki merkez binayı al bari. Bekleyelim, sıkıntı yok. Merkez binayı bekleyeceğiz. Kraliçeyi de basmam gerekiyor artık. Baya bir kara iksir birikti. Abi oraya niye gidiyorsun ya? Tamam neyse sıkıntı yok. Bas abi şuradan. Hop, mesaj geliyor lan bana. Hemen hızlı bir şekilde eve geri dön diyelim. Güzel, kara iksir güzel. Bonus ondan güzel. Bonus toplamayacağım. Şuradan yol yalım abi hızlı bir şekilde. Şuradan ordumuzu basalım. Şuraları toparla hızlı bir şekilde. Gayet güzel. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yarın için güzel bir hazırlık da yapmış olduk saldırılar yaparaktan. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay.